Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Oh, eğilelim. Evet. Şimdi Outlast'i kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi vanayı bulup kapatmamız gerekiyor.
Gaz vanasını.
Evet.
Ama yine bizim aşçıbaşı arkamızda.
Ama Allah!
Koş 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 koş, sol, sol tarafa, sol tarafa, sol sol sol. Buradan.
Ne, buradan mı?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Allah'ım!
Bilmiyorum.
Hayır! Artık <laughs> nereden çıktı ya?
Zaten artık hiçbir önemi yok zaten şu anda.
Neyse, oradan başlayacak.
<laughs> Çok kötü ya.
Ya daha konuşmamızı bitirmemiştik ya. Neyse cümleyelim hemen.
Dakika bir gol bir. Hemen öldük ya. Gerçekten bu adamı atlatmak çok zor.
Nerede bu adam?
Bilmiyorum, sadece testeresi duyuluyor. Ama belli ki çok yakında.
Şuradan bir gidelim.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Şu kapıyı kapatayım da arkamızdan bizi...
Kapat. Arkamız. Aa, bence aç kapıyı. Besle beni diyor. Çıkalım buradan şimdi hemen. Hemen buradan çıkalım yoksa yakalanacağız.
Nereye?
Şu sağ tarafa gir, sağ tarafa gir. Sağ tarafa. Burada bir...
Aa, evet!
Aa! Bu nereden çıktı?
Son anda! Nerede, orada mı? İşte orada.
Orada baksana nasıl dövünüyor.
Mahalet ediyor.
Baya sinirlendi ama. <laughs> Sen buraya nasıl atladın?
Bilmiyorum. Vay.
Orada bir şey mi yazıyordu orada?
<laughs> Refleks. Refleks. Hayır, refleks. Ay, kazanası yazıyor.
O süper, aradığımız yer orası işte.
Adam bizi buradan görüyor mu?
Hayır. İnanmıyorum.
Of.
Aa, biz buraya hiç gelmedik daha önce. Kapıyı kapat, kilitle.
Ha işte orada vana orada.
Aa evet, yanıp yanıp sönüyor.
Hadi kapatalım bakalım şu vanayı. Kaydedildi. Oh be.
Of, baya stresli oldu ya.
Allah. Ya anlamadım nasıl oldu böyle ya.
Hapishanedeki yine şeyi bulmamız lazım. Radyo istasyonuna gitmemiz gerekiyor galiba.
Tamam o zaman bulalım. Nereden gideceğiz peki? Bir şey söyledi mi?
Aa, bu kapı açılıyor mu?
Bakacağız. Yapma.
Hayır.
Geri mi gitmemiz gerekiyor adamın olduğu yere?
Yine o psikopatla karşılaşacak mıyız biz? Bizim kaderimiz mi?
Pilimiz de yok.
Çok kötü. Buralarda yani ödül olarak bir pil koyar şuraya insan.
Belki de vardır ama yok. Neyse hadi bakalım başlayalım.
Hı. Efendim. Aa, bu kapı kapalıydı.
Evet ama gaz şeyini yaptık ya. Ha, bizi güzel gazladı.
Çok ihtiyacımız vardı.
Bir saniye.
Biz yine geri döndük aynı yere.
Neden?
Of. Başka bir kapı yok mu ya? Bir tekrar geri gider miyiz oraya?
Hayır.
Bir çık istersen buradan. Burada bir kapı falan bir şey yok mu? Bir havalandırma, bir geçit. Ne yapıyorsun kendi etrafında?
Ben de anlamadım. Aa, geri geldik biz.
Tamam, bir gaz odasına geldik zaten. Bir bakar mısın, burada bir geçit bir şey yok mu? Biz mecbur muyuz o psikopatla aynı <laughs> yerde bulunmaya?
Öyle gibi. Bir şey yok. Hayır. Kapı da açılmıyor.
Bu kapı da açılmıyor.
Hayır hayır.
Peki oradan nasıl gideceğiz? Nasıl kurtulacağız o adamdan?
Tekrar üstten. Hayır üstte.
İhtiyacımız yok çünkü kapı açılıyor. Hadi. Elektrik çalışmıyor yalnız. Bu sistem dört dörtlük maşallah. Of ya, çok kötü. Arkadaş, kurtulamayacağız biz bundan. Nereye gidiyoruz şimdi?
Hiçbir fikrim yok.
İstersen bir sol kapıya gir.
Geri mi gitmemiz gerekiyor? Aa.
Bak sol kapı.
Orada.
Artık zaten.
Bir anlamı yok.
Bekleyelim burada bir.
Ne kadar bekleyeceğiz yalnız?
O orada dolaşıp duruyor. Biraz yaklaş istersen. Görmemiz açısından.
Aa, gölgemiz görebilir. Buradan arkamızdan çıkmasın aniden.
Çıkabilir. <laughs> Mümkündür. Uzaklaştı sanki, yaklaşabiliriz. Sol tarafa git istersen. Neden buraya geldi?
Bilmiyorum. Da. O nereden çıktı o? Bizi nereden gördü ya? Hayır.
Şu anda panik haline kaçıyorsun. Hiçbir mantığı yok yaptığının. <laughs> Hiçbir mantığı yok.
Şimdi hiç. Yine buraya mı geldik?
Aynı yerdeyiz yine.
İşte nereye gitmemiz gerekiyor?
Buraya değil. Buraya değil. Orası gaz odası zaten. Oradan çıktık. Sol tarafa gidebilecek miyiz acaba?
Oradan geldik zaten.
Tekrar bir sola bakabilir misin? Hiç buraya bakmadık biz. Çok kötü. Çok kötü.
Kamera çalışıyor mu?
Havalandırma bir şey yok mu burada acaba?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey görünmüyor. Varsa da görünmüyor zaten.
Ne yapacağız? Nereye?
Sol taraftan devam edelim bence. Burada bir havalandırma bir şey olmalı.
Yok, hiçbir şey yok.
Sağ tarafa gitmeyelim çünkü... Aa, orada bir kapı var. Arkada bir kapı var.
Folyenin arkasında folye bak.
Oo, çok kötü. Oo! Yatağın altına.
Acaba <laughs> niye de o kadar aptal değildir herhalde.
O kadar aptal. Yakında olduğunu biliyorum. Sol taraftan devam edelim bence. Hiç bekleme. Sol taraftan. Çık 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 çık.
Şuraya mı gitsem?
Bir gir istersen ama burası açık mı?
Pil var.
O çok güzel.
Aa.
Pili aldın mı?
Hayır. O yaklaştı. Geliyor.
Pili al istersen.
Şimdi saklanayım. Çıkayım ya. Şimdi nereye gideceğiz?
Yine sol taraftan devam edelim. Çünkü bak şu sağ taraf karşıya hep baktık ne olduğunu. Kapıyı kapatmaya ne dersin? Burada bir şey var mı acaba?
Saklanmak için yatak var. Başka bir şey yok.
Havalandırma. Bizim gerçekten bir...
Bizi gördü mü o? Görmedi galiba.
Şu anda kapıyı mı tekmeliyor?
Yo.
Hayır. Görmedi o zaman. Sol tarafta yine devam edelim. Sol sol diye taktım kafaya. Ama yani buralara hep baktık, bakar mısın? Yine aynı yerde dolaşıp duruyoruz. Kapıyı kapatmamızı.
Belki de geri gitmemiz gerekiyor. Ha evet.
Aa, bu kapı açılmış. Bu kapı ne zaman açıldı?
Şimdi geri gelmemiz gerekiyormuş.
Oo.
Bir pil.
Ve ödülümüzü alalım. Çok fena ya gerçekten. Resmen el yordamıyla buluyoruz yolumuzu. Çok kötü.
Ama biraz rahatladık sanki.
Şurası da yeşil. Evet.
Buradaki kapı açık mıydı? Buradaki kapı da açılmış.
Evet yeşil, Allah'a şükür. Şurası gene kaydediliyor. Ne oldu? Aşağı mı indik? Daha kötü.
Gittikçe aşağı iniyoruz biz. Aa, sağ tarafta ağaçları görüyor musun?
Evet dışarıdayız galiba. Dışarıdayız.
Oo.
Az bir şey kaldı galiba.
Umarım.
Ama
Yeni bir yere geçtik, yeni bir bölüme.
o kapandı.
<laughs> Kapansın.
Asansörle aşağı indik de.
Bu arada dikkatini çektim mi? Uzun süredir o ruh gibi bir şey vardı. O neydi? Sürekli bizi etkileyen bir şey vardı.
Evet.
Onu görmüyoruz.
Evet yok artık.
Yok mu?
Bilmiyorum. Belki de ona doğru gidiyor.
Belki de burada karşımıza çıkacak. Hadi bakalım.
Dışarıdayız şu anda. Kaydediliyor yine.
Dışarıda da bizi tehlikeler bekliyor. Evet, dışarıdayız. <gasps>
Başardık ama
Otların kokusunu içine çek. <laughs>
o köpekler
Yani çok da kurtulamadık. Devam ediyor hala.
arkamızdan.
İnanmıyorum. Aa, çıktık. Nasıl ya? Aa, diğer tarafa bakmayı dene istersen bir.
Yok. Bizi camdan mı gördü yoksa?
Çıldırdı ama. Arkamızdan gelecek yani. Anlaşıldı, ondan kurtulamadık biz. Ve bir doktor yine. Oo, burası açık.
Koşayım mı, ne yapayım?
Bilemiyorum. Gerçekten şu anda çok gerginim.
Bunları kilitleyelim tekrar.
Sonsuza dek. Sen yalnız kapattın o kapıyı da galiba tekrar ihtiyacımız olacak.
Hayır.
Oo, bu nedir ya? Emin misin oraya gitmeye zaten?
Burası daha tehlikeliymiş. Ben burada çıkış diye tahmin etmiştim.
Evet. Oy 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 oy.
Atlayabiliyor muyuz?
Aslında atlanır ama bir şekilde engellemişler onu. Of ya.
Demek ki şuradan sola doğru gitmemiz gerekiyor.
Acaba
Başka
sol taraf kapalı gibi ama. Bu kapı da kapalı.
kilitli mi?
Evet.
Bir yerde delik falan bir şey var mı? Şu aradan bir gidelim. Ha, dışarısı daha korkunç böyle. Gerçekten dışarı çıktık ama
<laughs> Ama sanki o şey aşçıbaşı buradan peşimize gelecek gibi.
yani
Peşimizden gelecek gibi.
Zavallı adam ölmüş. İçeri girmeyeceksin değil mi?
Kim kilitlemiş acaba burayı ya?
Aa, az önce gördüğümüz kapı değil mi o?
Ya olabilir.
Az önce dediğim.
O ilk başta.
İlk başta gördüğümüz kapı, evet.
Demek ki şuradan gitmemiz gerekiyor. Şuradan geldik çünkü. Açıktayız biliyorum şu anda. Ha, hiçbir işe yaramıyor.
Bir şey oldu. Sesleri duyuyor musun? Sağ tarafta çığlık sesi gibi bir ses var sanki dışarıda.
Ay Allah'ım.
Oo, bu nedir?
Biri buraya gitmiş yani.
Testereli olabilir mi?
Olabilir. Kanlı ayaklarıyla buraya doğru gitmiş.
Kuvvetle muhtemel.
Ve biz ona doğru gidiyoruz. Çok akıllıca.
Başka <laughs> yolumuz yok ama.
Acaba. Şuraya saklanalım yardım gelene kadar.
Yardım gelecek mi?
İşte. Işık var. Şu yanıp sönen ışığa doğru mu gitmemiz gerekiyor?
Biz dışarı çıktık ama radyo istasyonuna nasıl gideceğiz?
Belki. Neydi o? Ah! Ne oluyor?
Ateş mi etti birisi?
Bilmiyorum.
O neydi?
Bilmiyorum.
Ateş edildi sanırım. Oo. Kapalı burası. Kapalı.
Aa, neydi ya? Bir ateş mi?
Ve kanlı ayaklar buraya devam ediyor.
Belki de o da bizim gibi kurtulmaya çalışıyordur.
Çok kötü ateş etti birisi.
Oh.
<gasps> Hayır.
Sonumuz böyle mi olacak? Birisi ben bir şey yiyor.
Hayır, biz kanlara bastığımız için... Oo, ayak sesleri onlar.
Hayır, oh, çemelelim. Belki ayak izlerini takip edeceğiz ama bizi nereye götürecek bu ayak izleri?
Testereliye.
Hayır.
Evet, burada birisiyle karşılaşacağız. <gasps> Uzak dur benden.
Bir deliyle karşılaştık. Çok vahşi bir ortam burası şu anda.
Aa, burada merdiven mi var? Bak şuradan içeri mi girmiş?
Radyo istasyonuna bu şekilde mi gideceğiz acaba? Yine içeri mi gireceğiz?
Ben nereden?
Çok güzel. Evet, yine içeri gireceğiz.
Bak ayak izleri buraya gidiyor. Buraya mı takip edeyim? Ayak izlerini takip.
Burası kapalıdır ama. Açık mı?
Açıkta.
Hayır, kapalı.
Evet.
Diğer tarafa gitmek zorundayız.
Şurası nereye gidiyor? Hiçbir işe yaramıyor.
Aynı yere gidiyor.
Burası neresi?
Bloğun ismi.
Aa, prison yani şey bölümü, sen söyle.
Sen söyle.
Mahkumların olduğu bölüm. Daha kötü yani. Geç bu durumda hastalar mı daha kötü yoksa mahkumlar mı?
Pek birbirinden farkı yok gibi. Hepsi çok acımasız.
Kim bize ateş etti?
Biraz daha ilerleyelim istersen.
Bir yerde bir şeyler oluyor ama.
Her yerde bir şeyler oluyor. Yine kaydedildi.
Nerede? Ha!
Birileri dayak mı yiyor? Kapıyı açmaya çalışıyorlar. Aa, radyo istasyonu mu?
Ya hayır.
Yo.
Ben şunu kapatıyorum önce.
Peki.
Telefon çalışıyor mu yoksa?
Telefonu hiçbir şey yapamıyoruz.
Altta bir şey var mı? Saklanabiliyor muyuz?
Yukarıda havalandırma var mı? Kaçmak için.
Hayır yani.
Hayır, burası çok acayip bir hücre. Ne yapacağız?
Mecbur içeri gireceğiz.
Of ya. Kapının arkasında birisi vardı ama.
Ama istersen bunu bir dahaki bölümde yapalım ha.
Peki. Ben bayağı kendimi kaptırdığım için.
Evet. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.